Merhaba Fanalist T V izleyicileri. Uf, ne maçtı değil mi? Gerçekten yani en çok zevk almış olduğum maçlardan bir tanesiydi bu. Ee, hemen maça başlayalım. Maç yorumuna başlayalım. Saat de biraz geç oldu. Sizleri fazla bekletmeyelim. Beşiktaş'ımız UEFA Konferanslar Ligi'ne liginin ilk maçında deplasmanda Kulüp Brugge'le karşılaştı. Ee, beklediğim gibi yine Şenol Hoca sahaya dört iki üç bir şeklinde çıktı. Düdük çalındı. Ev sahibi maça başlar başlamaz yani o kadar baskılı bir futbol oynadı ki nitekim bunun neticesinde e, dakika yedide rakibin kafa vuruşu direkten döndü. Ama şöyle rakip e, sol kanadı çok iyi kullandı. Hani öyle bir sol kanat kullandı ki sol kanadı kullandı. Sol kanadı yani kullanıyor, deparını atıyor. Bir anda ceza sahasına yaklaşır yaklaşmaz bir anda ortaya doğru yöneliyor ve yöneldikten sonra da kaleye iki üç tane şutu maalesef çektiler. Bu şutlar tehlikeli de oldu. Neticesinde rakip dakika yirmi üçüncü dakikaya kadar baskı kurmaya çalıştı ama bu yirmi üç dakikanın on yedi dakikasında başarılı oldu. yirmi üçten sonra bizim, e, oyuna dengeyi kurmamız, dengeyi sağlamamız neticesinde rakibin o baskınlığını üzerimizden attık. E, bunun neticesinde de Muleka'nın, e, bir tane şutu var. Baskıyı üstümüzden atar atmaz. Muleka'nın bir tane şutu var. Ayrıyetten hatta iki tane şutu var. Bir tanesi de üç tane şutu var. Bir tane, iki tane şutu avuta çıktı. Bir tanesi de defanstan sekti. Avuta çıktı. E, baskıyı atlattığım, baskı, baskıyı atlattık, atlattıktan sonra e, nitekim ilk kırk beş dakika neticesinde karşılıklı ataklar, özellikle arkada Masuaku, önde Muleka ikilisi sol kanatta ciddi işler yaptı bence ilk yarıda. İlk yarı için konuşuyorum. Nitekim ortada Gedson ile hemen onun yanında, e, genç oyuncumuz kim? Demirege. Gerçekten onlar da bayağı bir uyumlu çalıştı. Ama Demirege hatırlayalım kırk üçüncü, kırk üçüncü dakikaya doğru, e, bir, e, ne yaptı? Yanlışlık yaptı. Arkaya geri pas verdi defansa. Bu pas, e, kısa düştü. Neticesinde bir büyük tehlike yaşadık ama bu da genç oyuncumuza da nazar boncuğu olsun. Ben Demirege'yi bu akşam beğendim. Bence eksiksiz bir hatası dışında eksiksiz top oynadı. Ee, Abubakar ve Gedson yani o kadar markaja ve faale maruz kaldılar ki adamları oynatmadılar ama Gedson yine oynadı. Ama Abubakar'a adım attırmadılar. Bu da Kulüp Brugge'ün Beşiktaş maçına ki deplasmanda olmamıza rağmen ne kadar Beşiktaş'ı ciddiye aldığını, ne kadar korktuklarını, çünkü yapabileceklerimiz belli, e, gösterdi. Onun neticesinde ilk yarı e, işte on yedinci dakikaya kadar Brugge baskısı, on yedinci dakikadan sonra yirmi üçüncü dakikaya doğru oyunu dengelememiz, karşılıklı ataklar. Hatta ilk yarı topla oynama süresinde de ilk yarıda öne bile geçtik. yüzde elli iki topla oynama e, yüzdemiz oldu. İlk yarı güzeldi, hoştu <laughs> ama çok çok heyecanlıydı yani. O kadar heyecanlıydı ki yani gerçekten ben yani çok iyi, yani bu zamana kadar yani hop oturup hop kalktım yerinde. Bayağı da güzel maç oldu ve bayağı da zevk aldım bu maçtan, genel olarak bahsediyorum. Nitekim ikinci yarıya gelelim. İkinci yarıda da Beşiktaş aynısını yapmak istedi. Birinci yarıda Kulüp Brugge'ün yapmak istediğini Beşiktaş yapmak istedi. Nitekim de öyle oldu. Beşinci dakikaya kadar daha zaten ikinci yarının hemen başında Abubakar Rashica'nın e, sol taraftan e, kesmiş olduğu topla ceza sahasında kaleciyle karşı karşıya kaldı. Kaleci son anda e, çıkardı. Dakika işte kaçtı? kırk sekizlerde filan işte kırk sekiz kırk dokuzlarda. Ancak elli beşte rakip o kadar e, şey geldi ki üstümüze, tehlikeli geldi ki yani son anda yine Mert, yani gerçekten burada Mert Günok'u da değerli kalecimizi de tebrik ediyorum. Bence maçın yıldızı Mert Günok ve Gedson'du. İki tane futbolcu. E, Mert'i tebrik ediyorum. elli beşteki olayı gerçekten unutamam yani. Hani unutulmayacak karelerden bir tanesi. Sonrasında rakip yine baskı kurmaya başladı ki kurdu da buradan yani hani eğri oturup doğru konuşmak lazım. Gerçekten Kulüp Brugge iyi bir baskı kurdu. Nitekim bunun neticesinde yine dakika elli sekizde Mert inanılmaz bir kurtarışa imza attı. Eyvah dedim, tamam dedim, gittik falan filan derken e, altmış ikide yine e, rakip yine ceza sahasımızda müthiş bir pozisyon buldu. Yine kaleci Mert'imiz, yani Mert'imiz diyorum, Mert, e, Mert Günok'umuz e, bu pozisyonu da e, kornere şey tutmayı başardı. Sonrasında e, Şenol Güneş hocamız değişikliğe gitti. Dakika altmış beşte Muleka'nın yanına Zaytunov, E, Rashica'nın yerine de Onur girdi. Bununla birlikte hocamız dört üç üç sistemine döndü. dört üç üç sistemine döndüğü zaman ee, rakip daha da artık üstümüze gelmeye başladı. Bunun neticesinde de yetmiş birde, yetmiş birde yine adamlar çok net, rakip Brüj çok net yetmiş birde çok net gol pozisyonu buldu. Yine ee, Mert Günok'umuz önledi. yetmiş birden sonra hemen karşı atakta Gedson'un, e, Gedson'un başlatmış olduğu atakta bir top kaybı sonucu e, Brüj ele aldı topu. E, Brüj aldı. Dakika yetmiş altıda maalesef gole engel olamadık. Sonrasında seksen üçte yine Hacı Ahmetov'un ha, ha, Hacı Ahmetov'un yerine kim girdi? Chamberlain girdi. E, Rozier'in yerine kim girdi? Cenk girdi. Bailly'nin yerine kim girdi? Necip girdi. E, bundan sonra oyunu biraz toparlar gibi olduk. Oyunu toparladık da biraz hafiften ama yine baskıdan kurtulamadık. Çünkü Kulüp Brugge o kadar baskılı oynadı ki yani gerçekten inanılmaz. Yani çok büyük bir baskılı top oynadı. Yani üç beş ikiye döndüler. Maç, maç esnasında üç beş iki yaptılar. dört üç iki bir yaptılar. dört iki üç bir yaptılar. Yani her şeyi denediler yani. Sağlı sollu falan filan. E biz bir de biraz geriye yaslandık hafiften bir beş on dakika. E sonrasında Tosun Paşa seksen sekizde <coughs> Musake'nin getirmiş olduğu, Rashica vermiş olduğu pasla Rashica'nın ceza sahasına ortasıyla güzel bir vuruşla Cenk Tosun durumu bir bir yaptı. Ya bu sefer neydi? Geçen yorumda ee, iyi oyun kötü sonuç Trabzon maçında. Bu sefer UEFA maçında, Brugge maçında kötü oyun iyi sonuç oldu. Beşiktaş spor camiamıza bir puan hayırlı olsun. Bir puan bir puandır, puandır deplasmanda. Ki bu Kulüp Brugge Şampiyonlar Ligi'nde ün yapmış, e, U E F A'da e, çeyrek finale kadar yükselmiş bir takımdan bahsediyoruz. Ekol bir takım yani. Olsun. E, bir puan olsun bizim olsun. E, maçın adamına gelince Mert Günok ve Gedson diyorum. Maçın en iyilerine gelince de Demir Ege diyorum. Demir Ege gerçekten ben beğendim. Gelecek vadeden topçu. Ee, bir hatası dışında pek fazla bir şey yoktu. Ee, hatasız, eksiksiz oynadı. Bu arada Rozier, Masuaku ve Bailly, bu üçünün uyumu da beni bu akşam gerçekten cezbetti.
Bir puan olsun bizim olsun dedik. Oldu. Ee, bundan sonraki maçlarda biraz daha dikkatli olursak bu işi biz kıvırırız. E, bu duygu ve düşüncelerimle herkese iyi geceler diliyorum. Beğeni yapın, yorum yapın, paylaşım yapın. Bizleri unutmayın. Biz sizlerle birlikteyiz zaten. Kendinize iyi bakın.